Gecesini kutluyoruz. Size söz veriyorum, bundan sonra Melahat'i kimse kaçıramayacak. Hiçbir aksilik olmayacak. Melahat'le evleneceğim.
Dışarı gel benimle. Zeki beni kurtarmazsan seni kuşbaşı doğrarım.
Baba, aklıma bir fikir geldi. Bu manyağa eline bir çanta dolusu eroin verip polis müdüriyetine göndereceğiz. Yarın polis günü biliyorsun. Git emniyet müdürüne bunu sat diyeceğiz. Polise bizim ismimizi verse bile polis bize bir şey yapamaz. Bizim eroinle hiç işimiz olmadı biliyorsun.
Müdüriyete nasıl göndereceğiz?
Çok basit. Bak beni iyi dinle baba.
Kızımı sana vereceğim. Ama evvela bir iş sahibi olman lazım. Biz sana iş bulduk. Bundan böyle çok büyük ve ünlü bir firmanın tek ve yetkili pazarlamacısı sen olacaksın. Firmanın ismi Eroinsan Holding. Yeni imalatın ilk tanıtımını emniyet teşkilatına sen yapacaksın. Bu firma açısından da büyük bir jest olacak, değil mi? Yarın polis teşkilatının kuruluş yıl dönümü tanıtım için en uygun gün. Ya? Geleceğin en büyük patronu sensin. En büyük patronun şerefine! En büyük patronun şerefine!
Kardeşim, müdüriyet burası mı?
Evet, burası.
Sağ ol.
Adli tıptan rapor bekliyoruz efendim.
Ha.
Bu konuda daha önce de bilgi vermiştim.
Hı, tamam. Gel.
Efendim, Rıfkı isimli biri sizinle görüşmek istiyor.
Ne görüşecekmiş?
Söylemiyor, büyük bir holding yetkilisiymiş.
Gelsin.
İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ben Eroinsan Holding'in tek yetkilisiyim.
Hı? Eroinsan mı?
Evet. Polis teşkilatınızın kuruluş yıl dönümünde yeni mamülümüz olan insan vücudunu geliştiren ve insan kafasını kuvvetlendiren, çok çok faydalı olan Eroin Saf isimli mamülümüzün tanıtımını sizlere yapmak için geldim. İşte, ilk defa tadına bakmak şerefini size veriyorum. Tadı nefistir, kokusu latiftir ve hepsinden önemlisi saftır.
Bu eroin yahu!
Tabii eroin.
İnanın efendim, bu güzel mamulümüz eroin safın tiryakisi olacaksınız. Tabi başta siz.
Sen neler söylüyorsun be? Seni tutukluyorum!
Bir dakika müdür bey, ben bu beyi tanıyorum. Size hakkında malumat vereyim.
En az 30 sene yer.
Yo, 30 sene değil. Kanuna göre müebbet. Onun bir daha gün yüzü görmesi imkansız. Bu beladan da böylece kurtulduk. Hayat ne kadar güzelmiş. Zeki evladım, seni tekrar çok, çok sevmeye başladım. Varlığın bana güven veriyor. Rıfkısız dünya bundan böyle güzel, çok güzel olacak.
Babacığım!
Rıfkı!
Babacığım, bütün malları sattım. Emniyet müdürü bir dahaki kutlamaya iki çanta daha eroin sipariş etti. Onların parasını da peşin ödedi. Hepsi burada. Tut. İşte bak. Bütün polis teşkilatını da düğünüme davet ettim.
Peki, benimle gel. Ulan, bugüne kadar verdiğin fikirlerden hep zarar gördük. Sana son bir şans veriyorum. Eğer bu sefer de bu belayı başımızdan savamazsan, derini üzerim ulan!
Tamam patron. Bu sefer parlak bir fikir geldi aklıma.